Şanghay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi başladı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in daveti üzerine zirveye özel konuk olarak katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan zirvede konuştu. Türkiye'nin ilk kez Cumhurbaşkanı düzeyinde katıldığı zirvede konuşan Erdoğan, "Yeniden Asya girişimiyle ata yurdumuz Asya ile ilişkilerimizi her anlamda güçlendirmeye çalışıyoruz" dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanghay Beşlisi toplantısı için Özbekistan'ın tarihi kenti Semerkant'ta Erdoğan'ın Özbekistan'a gitmeden önce gerçekleştirdiği AK Parti MKYK toplantısında "Keşke Esad Özbekistan'a gelseydi görüşürdüm" dediği ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanghay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi'nde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları şöyle.
Türkiye en batıdaki Asyalı, en doğudaki Avrupalı olarak müstesna bir konuma sahiptir. Asya ile binlerce yıla sari beşeri, kültürel ve siyasi bağlarımız bulunuyor. 2019 yılında ilan ettiğimiz Yeniden Asya girişimimizle ata yurdumuz Asya ile ilişkilerimizi her alanda güçlendirmeye çalışıyoruz. SCO, Asya'nın hoşgörü ikliminin ve sorunlara ortak çözüm bulma anlayışına dayalı kadim kültürünün günümüzdeki temsilcisi olarak tarafımızdan görülüyor. Bunun için de teşkilatla ilişkilerimizi geliştirmeye önem veriyoruz. Son 10 yıldır sahip olduğumuz diyalog ortağı statümüz sayesinde burası Asya'ya açılan pencerelerimizden biri haline gelmiştir. Teşkilatın Enerji Kulübü üst düzey grubunun dönem başkanlığını 2017 yılında üstlenmiştik. Bu kapsamdaki 3. yüksek düzeyli grup toplantısını Ankara'da gerçekleştirmiştik. Üye olmayan bir devletin böyle bir görevi icra etmesi teşkilat için de bir ilki teşkil etmiştir. Üstlendiğimiz sorumluluk teşkilatla Türkiye arasındaki ilişkilerin ne kadar geliştiğini de göstermiştir. Bundan sonra müşterek çabalarımızla işbirliğimizi çok daha yukarıya çıkaracağımıza inanıyorum. Saygıdeğer mevkidaşlarım, imkanlarla beraber sorunların da küreselleştiği bir çağda yaşıyoruz. İklim değişikliği, salgın, enerji ve gıda arzı güvenliği, terörizm, yabancı ve İslam düşmanlığı, ırkçılık, düzensiz göç, ekonomik durgunluk ve tedarik zincirlerindeki aksamalar gibi nice imtihanla karşı karşıyayız.
Bu sınamaların üstesinden ancak tesis edilecek küresel işbirliği ve çözüm anlayışıyla gelebiliriz. Bu dönemde daha çok birlik olunması gerekirken maalesef bazı ülkeler duvarlarını yükseltmeyi, içe kapanmayı tercih etmişlerdir. Duvarlar yükseldikçe vicdanlar da çölleşmekte, mazlumların sesleri daha da duyulmaz hale gelmektedir.